Gömülü fonksiyonumuz olan enumerate dediğimiz, enumerate yanlış yazmış olabilirim. Evet, düzgün yazalım. Fonksiyonuyla devam edelim. Arkadaşlar şimdi daha iyi anlamak için önce yine bir tane ne yapacağız? Listemizi oluşturup daha sonrasında bunun ne işe yaradığına bakacağız. Mesela liste diyorum. Bir tane liste oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir listemizi oluşturalım. İlk önce şunları açacağız tabii ki de, pardon. Evet. Klavyelerde tabii değişiklik olunca böyle oluyor. Şöyle diyeceğim. bir, işte iki, virgülümü koyalım. İşte üç, sonra diyelim ki arkadaşlar dört. Çok güzel. Şimdi hocam ne yapacaksınız burada? Ben arkadaşlar şurada sonucumu şöyle yapmak istiyorum. Nasıl yapmak istiyorsunuz hocam? Sonucu şöyle yapmak istiyorum. Yine liste içinde demet listesi, listeler içinde demet şeklinde döndüreceğim. Mesela bir diyeceğim. Efendime söyleyeyim şöyle diyeceğim. bir olacak. Ben bunu istiyorum. İşte yana da işte şöyle virgülümüzü koyalım. Şöyle işte iki diyecek. Burada iki olacak. Bu şekilde istiyorum. Tamam mı? Bu şekilde yapacağım. Yani buradan dörde kadar gidecek. Şimdi bunun için ne yaparım? Yine sonuç derim. Bir tane liste oluştururum. Boş liste oluştururum değil mi? Daha sonrasında i'mi aynı şekilde sıfırdan başlatırım. Sonra derim ki for a derim. In liste derim. List derim. List, list derim arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle liste, e, liste derim. Pardon, listedeki elemanlara göre yapacağız. İşte sonuç derim. Nokta append derim. Burada kullanırım. İşte şöyle yap derim. I ve A'yı kullan. Tabi i'yi ne yapmamız lazım? Birden başlatmamız lazım. Çünkü bir ile başlayacağız. Değil mi? İ'mi de işte artı eşittir bir ile başlatıp bu şekilde başlatırım. Pardon. Şurada bir hata yaptık. Noktalı virgül kullandık. Evet. Buradan da sonucumu yazdırdığım zaman bakın bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört şeklinde yazdırırım arkadaşlar. Yani burada ne yaptık arkadaşlar? Her bir elemanı indekslerle numaralandırdık ve demet çiftleri oluşturduk. Şimdi biz for döngüsü yazarken bazen hem elemanları aslında hem de indeksleri almak isteyebiliriz. Böyle bir durumda işte enumerate fonksiyonunu kullanabiliriz. Nasıl yani hocam? Nasıl kullanabiliriz? Al bakalım şuradan listeni. Şuraya bir kopyala. Yapıştır bakalım. Şimdi sen burada şöyle bir şey yaparsan. Tabii enumerate fonksiyonunda şöyle. Aslında bir bir değil de şunu böyle sıfırdan başlayan bir şekilde yapalım. Mesela sıfır diyelim. Şu şekilde mesela indeksleyeceğim tüm elemanlarımı. Mesela sıfırıncı indeksim, birinci indeksim, ikinci indeksim, üçüncü indeksim, dördüncü indeksim, üçüncü indeksim diye böyle teker teker indeksleyeceğim. Aslında bu kötü bir örnek oldu ama olsun, anladığınızı düşünüyorum. Şöyle diyeceğim. List diyeceğim. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra enumerate diyeceğim. Daha sonra buraya liste dediğim zaman bana gördüğünüz gibi, pardon, e, burada listemizi şu şekilde tanımlamadık değil mi? Yeni liste olarak. Şöyle yapmamız lazım. Evet, bakın gördüğünüz gibi sıfırdan başlayarak bu şekilde bana teker teker yaptı. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bir tane çift listemizi oluşturalım arkadaşlar. Ve burada aslında şöyle aslında yine orada e, birden itibaren başlattırabilirdik. Nasıl başlattırabilirdik hocam? Bunun da bir yöntemi var. Mesela bir tane çift liste oluşturalım değil mi? Mesela çift indeksleri aslında sıfır, iki, dört şeklinde giden bir şey alalım. Mesela bunu nasıl yazdırabiliriz? Mesela şöyle yapalım. Şöyle diyelim hemen mesela. Liste diyelim. Bu şeylerden ee, oluşan bir listemiz olsun. Arkadaşlar işte harflerimizden oluşan bir tane liste olsun. B diyelim. C diyelim. İşte D diyelim. Efendime söyleyeyim. E diyelim, virgülümüzü koyup E diyerek bu şekilde listemizi bir kapatalım. Listemizi tanımladık burada. Çok güzel. Diyoruz ki for index işte eleman in diyoruz. Enumerate diyoruz. İşte liste diyoruz. Çok güzel. Burada tek tek indeksleri yaptı değil mi? Teker teker in enumerate liste dediğimizde zaten ne yaptı bize? Burada teker teker aslında yazdırmış oldu. Şimdi burada arkadaşlar hem indeksi aldık hem elemanı aldık. Daha sonrasında enumerate yaparak zaten sıfır bir olduğu için buradaki mesela sıfırdan itibaren başladığı için indekse eleman da buradaki elemanlara eşit olacak. Yani iki tane belirtmemiz gerekiyor burada parametre tarzı. Daha sonrasında if diyoruz. Bizim indeksimiz ikiye bölümünden kalan sıfırsa diyoruz. ikiye bölümünden kalan sıfır ise diyorum ki bana print efendime söyleyeyim eleman işte diyoruz. Neye eşit olacak? Elemana eşit olacak. Çok güzel. Yani biz sadece çift indeksli elemanları yazdırmak istiyoruz. Nasıl yani hocam? Şöyle pardon. Nerede syntax error'umuzu yaptık? Şurada, evet. Pardon. Burada da bir hata yaptık. Enumerate'i yanlış yazmışız. Evet. Enumerate.
Yine mi enumerate yanlış yazdık? Enumerate'i yanlış yazdık. Evet. Enumerate. Yine mi yanlış yazdık? Çok garip. E. Evet, bakın. Eleman A sadece çift indeksli bize ee, elemanları yazdırdı. Çünkü neden? A sıfırdan başlıyor. B bir, B'yi yazdırmayacak. C'yi yazdırdı. D'yi yazdırmayacak. E'yi şeklinde bu şekilde yazdırdı arkadaşlar. Enumerate de bizim for döngülerinde çoğu zaman işlerimizi oldukça ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Bir diğer sonraki derste diğer bir gömülü fonksiyonumuzu öğreneceğiz. Son gömülü fonksiyonumuzu öğreneceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifli seyirler diliyorum ve iyi çalışmalar.